Kedimizin yan taraftaki komşumuzun e, eski su kuyusuna düştüğünü fark ettik. Kuyunun derin olduğunu anladığımız için itfaiye ekibimize ulaştık. Yoğun bir çaba sarf ettiler. 22,5 metre derinliğindeki kuyuya inip bayağı uğraştılar. Yoğun çabalar sonucu kediyi oradan sağ salim kendileri de çıkaraktan kurtardılar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Olay günü. Abdülkadiroğlu ilçesi Sarıkaya mevkiinde kedinin kuyuya düştüğü ihbarı bizlere ulaşınca ekiplerle çıkış yaptık burada. Olay yerine vardığımızda kuyunun yaklaşık su kuyusunun yaklaşık 22,5 metre olduğu lazer metre cihazıyla ölçme cihazıyla tespit edildi. Bu da demek oluyor ki ne, yaklaşık 7 katlı binaya eşdeğer işte 22,5 metre. Arkadaşlarımızdan biz ekipçe çalıştık zaten. Gerekli çalışmayı yaptıktan sonra Kediyi kurtardı. Gerekli müdahalemiz yapıldı bu şekilde. Bizim için her canlı kutsaldır. Her canlı için görevi yapmaya her zaman 24 saat, 7 gün 24 saat hazırız. Olay yerine gittiğimizde e, lazer metre ile ölçüp gerekli tedbirlerimizi aldık. 22,5 metre derinliğe inip sabırla hayvanın delikten çıkmasını bekledik. Yatay olan delikte hayvan Bizden ürktüğü için, korktuğu için Bizi biraz uğraştırdı Lakin çabalarımız netice verdi Allah da yardım etti Güzel bir çalışma oldu Hayvanı sağ salim çıkartıp sahiplerine teslim ettik Bizim için her canlı kutsaldır Kedi de bizim için bir candır İnsan da bizim için bir candır Bunun yanında yılan da bizim için bir candır Kaplumbağa da bizim için bir candır Yeşil bir ağaç da bizim için bir candır Her canlının bizim için kutsal olduğundan ve Böyle olaylarda güzel sonuçlanması, olumlu sonuçlanması gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı olduğundan ve bizlere yardımcı olduklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de e, insanların böyle olaylara kayıtsız kalmaması ve bizlere arayıp yardım istemeleri bizim hoşumuza gidiyor. İnşallah hiçbir canlı sıkıntı yaşamasın. Biz de elimizden gelen çabayı gösterelim. İtfaiye 7 hazır. Ama her zaman tedbirlerimizi alalım. Boşluk uyularını kapatalım mümkün olduğunca çevremize dikkat edelim. Biz de onlara çok teşekkür ediyoruz duyarlılıklarından dolayı. Teşekkür ediyoruz. Filenin içine mi bıraktın? He. Ha. Kedi çakmış tutmuş. Yuvan <laughs> yavaş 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 gülüp şeye geç Ay oy. ay oy, ay ay ay. Allah amelsiz gelsin. Gel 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 gel. Gel minnoş gel minnoş gel. Dur minnoş. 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 Gel gel gel. Gel noş, gel noş, gel. Aman gel gel. Gel Dur dur dur. Ayaklarını gel. Ayaklarını gel öyle. Gel gel gel. Gel gel Geç Allah'ım tehlikeye düşmüş her canlının özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı birinin imdadına yetişebilmem için bana güç ver. Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübemi arttır. Sevgimi, cesaretimi ve inancımı eksiltme. Birimiz İbrahim peygamberi yanmaktan koruduğun ilahi emrin sırrına beni de dahil et. Kaderimde ölmek varsa çocuklarımı, eşimi ve yakınlarımı koru Allah'ım. Dikkat! <laughs>